Arkadaşlar merhaba, Şengül'ün ev haline hoş geldiniz. Sokak bomboştu biliyor musunuz? Elime kamerayı aldım, insanlar geçmeye başladı. Ee, şimdi şey de ağrıyor. Ee, şimdi bizim bu Star City'de garaj günleri var. Ortalama altı ayda bir mağazalar ürünlerini indirimli olarak satışa sunuyor. Arkadaşım şeyden da şeye geldi. Ee, tanırsınız, daha önceden bir video çekmiştik. Alışverişe geldi annesiyle birlikte, annesini yolladı. Şimdi onunla biz takılacağız. Sonra annem rica etti. Bir garaj günlerini sizin için çekerim. Aslında benim garaj günlerine inme niyetim yoktu. Çünkü bana yine de indirimli gelmiyor. Sanki böyle şişirilmiş fiyatları biraz indirmişler gibi geliyor açıkçası. Ama bakalım sizinle keşfedelim. Gerçekten indirimli miymiş, değil miymiş? Annem çanta istedi. Ee, özellikle belirtti. Sırt çantası ama kumaşı yumuşak olacak dedi. Geldi bul istediğini. Hadi bakalım bulabilecek miyim? Evet arkadaşlar, şu an Tedi'deyiz. Yeni yıl kartları gelmiş. Onlarla birlikte farklı desenler de gelmiş. Bu tarz kalın şeyle kağıtlı kartlar pek olmuyor. Niye gülüyorsun? Odaklanamıyorum. <laughs> O yüzden bulmuşken bir sürü alayım dedim. Bu yıl hediye hediye almayacağım önümüzdeki yıl. Herkese bunları dağıtacağım. Şida. O yüzden bir tanesini seç. Sana hangisini vereyim doğum gününde? Bunu vereceğim. Evde de var aynısı.
Bundan var.
O yüzden vereceğim zaten, kıllık olsun diye. Kıllık yapacağım sana Şeyda.
Yapma. Neyse bakalım.
<laughs> Böyle desenler. Çok şık. Aa, bu biraz şeymiş. Hey, bunu Tuana'ya yazıp veririm. Mutlu olur.
Bu olabilir.
Bunu mu vereyim? Aa, olmaz, aynısını vereceğim ki kıllık olsun. Arkadaşlar biz bununla geçen yıl heveslendik. Kart aldık, tamam mı? Dedim ki böyle romantikliğim tuttu dedim, ben sana yazayım sen bana yaz. Ben buna yazdım verdim. O benimkini el koydu, vermedi bana. Odasında süs olarak kullanıyor. <laughs> Frida Kahlo. O çok şey ya. Güzel.
Bu da güzel.
Bu mu? Sen yazılı şeyleri seviyorsun. Hiç değişmedin şey daha ya. Hala İngilizce yazılı şeyleri seviyor. Lisede de öyleydi.
Bu da olabilir.
Bu mu?
Uzay, uzaylı şeyleri severim. Uzay temalı.
He. <laughs> Hatta hiç alamam. Arkadaşlar tanesi on liraymış. Bunların hepsini aldığımı düşünsenize on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli liraya şey olduğu zamanlar vardı. Çeyrek altın. Almıyorum. Bir tane bile almıyorum. O kadar da ayırdım alacağım diye ya. <laughs> iki lira zannettim.
Arkadaşlar sadece plastik inceliyor. Az önce bunlara bayıldı.
Her şey on lira. Her şeyin en ucuzu on lira arkadaşlar. Allah'ım ya. Bir şey alıp çıkmak istiyordum halbuki. Nasıl tatlısın. Ama benim oda sen küçük gelirsin. Kırpığın çıkarttığı pislikler tek seferde bu kadar zaten. Bir eşeleniyor arkadaşlar sanki. Sanki kazarak kaçacak. <laughs> Ne çekiyorum ben? Vah! Çok etkilendim. Aşırı kaslı bir göbüşü var. Hep bunu arıyordum. Tüm kombinlerime gider.
İnceleyelim.
O inci midye kabuğu şeklinde. İçinde bir şeyler var ama açmak istemiyorum.
Bakalım.
Açamıyorum. Açmışım gibi hayal edin. Ay. Tuana'nın bitti makyajı. Alsam mı? Ben daha hiç palet bitiremedim. Kız kardeşim iki tane palet bitirdi şaka gibi. Manyak ya. Geçiyor.
Bunlar renk vermiyor ki, ondan iki tane bitmiştir. Verse.
<laughs> Öyle bitmez mi diyorsun? elli liraya üç altı renkli palet. <laughs> Ruj da dahil. Biz Şeyda'yla şey diziyoruz. Ne denirdi ona? Çeyiz. <laughs> Alın çeyizinize ekleyin. Fazladan bir tane olduğu için onu alıyoruz.
Hangisini alıyorsun şimdi?
Çiçekliği alacağım çünkü fazladan bir tane var orada. Bakın arkadaşlar. üç, altı, üç, altı, yedi. Tabii ki de bu daha karlı. Evet arkadaşlar. Buralarda takıldık. <laughs> Yukarılarda takıldık. Şimdi garaj katına gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, bu mağazalar mevcut. Gelip bakmak isteyen arkadaşlar buradan istedikleri mağazayı bulabilirler. Evet arkadaşlar, anneme çanta bakıyorum ama aradığı tarzda burada yok. Annemin tarif ettiği ne? Sırt çantası, yumuşak şeydi. Ama bunların annemin istediğiyle alakası yok yani. Evet arkadaşlar, mont zamanı da geldi. Mont almak isteyenler de buraya gelebilir. Karşı tarafta montlar var.
Bence değişen bir şey yok hani garaj günleri diyor mu?
Değil mi? Evet arkadaşlar, yani sadece ismi garaj günü.
Takım değil. Bunlar tek mi?
O ne? <laughs> Çok yakıştı.
Tam oturmadı arkadaşlar.
Senin için tasarlanmış hayatım.
Çalım olmasın.
Evet arkadaşlar, Tuana'ya elli liraya makyaj malzemesi aldık Teddy'den. Bakalım Toz Shop'tan elli liraya Tuana'ya güzel bir hediye bulunabilir miymişiz? Böyle elli liralık bir şey bulabilir misin buradan? Şeyden.
Ee, bulamam ama sarı etiketlerde yüzde elli indirim daha varmış.
Güzel. Çıkar mı?
Mesela bu yüz on lira mı? Çalışıyor. Hesaplayalım bakalım.
yüz on lirayı ikiye mi böleceğiz şimdi? Oo, bayağı indirimli. Oo, çok uyguna geliyor aslında.
Aslında düşününce iyi.
Aynen.
Kutular falan çok e, ezilmiş, e, değişik yani. Bayağı kötü durumda şu an burası.
Aynen arkadaşlar. Kötü durumdaki malzemeleri indirmişler garajda çoğunlukla. Zaten bunlar ucuza verilmesi gereken ürünler. Garaj günleri bahaneleri olmuş.
Aa, pardon pardon arkadaşlar, çok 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 pardon. İndirimli fiyatı zaten burada yazıyormuş yetmiş beş T L diye. Büyük ihtimalle ya yetmiş beştir. Zannetmiyorum daha da yarısı olduğunu.
Değil mi?
Güzel çalıyor bu arada.
Çalır, çalar tabii.
Çalır. Çalır bu arkadaşlar.
Çalır. <laughs> Ç- çalır, çalınabilir bir gitarmış bu.
Bu çalır.
Akor yapılması lazım ama evet çalınabilir.
Bir kere mi alsam mı?
Büyüyünce alırsın hayatım. Şeyda kutu oyunlarına taktı. Sanırım bunu alacak.
Ama cımbızı dışarıda. Oyun, oyunlar çok dağınık.
Cımbızı içeride olsa oynar mı? Alır mıydın?
Bilmem. Fiyatı iyi olsa. Ne?
Ya acaba böyle miydi yoksa insanlar saldırarak bu hale mi getirdi? Onu merak ediyorum. Evet bakın.
Bir daha vur.
Tavla buldum. Tuana'yı tavlaya alıştıralım mı?
<laughs> Seni mars eder valla.
Emre.
Ne kadarmış?
seksen T L. Kazancım seksen T L.
Pahalı ya.
Evet, evet bu yüzde elli düşük fiyatı.
yüzde elli haliyle seksen lira arkadaşlar.
Ama kutular...
Ya mesela buradan hediye alacak, alacak olsan böyle ezilmiş bir kutu, kötü olmuş bir kutu alamazsın yani.
Benim
Arkadaşlar plastik cenneti buldum. Şöyle öldüm de beni tabuta koymayın. Beni plastik sepete koyun. Nereden almıştım bunu? Allah'ım çok güzeller. Aynı örme gibi arkadaşlar ama plastik. <laughs> Oha. Çok kibar değil mi? <laughs> Bunların hepsi fakir ruhum yüzünden. Evet arkadaşlar, burada herkese göre bir şey var. Şida.
Benim geldiğim şeylere bak.
Sahip olamadığı kedinin paspasını buldu. Balık. Ay tam banyoya koymalık değil mi?
Evet çok tatlı. Yukarıda da ne bu?
Kirpi.
Bu ne kız?
Şeftali mi? Şeftalinin beni iyi olmaz arkadaşlar.
Şeftali değil o.
Çilek.
Çilek.
Ama bu çilek ya. Bak bu çilek.
Bilmiyorum.
<laughs> Bir meyve.
Ay kurbağa da var.
Kurbağa da var.
Kurbağa da var.
Very happy.
Çok tatlı bu arada. Ben yeşili çok severim.
Ve aşırı yumuşak. Wow. <laughs> Koreliler.
Arkadaşlar biraz
Arkadaşlar bunların hepsi reklam alabilmek için. Ben var ya adama tabut bile satarım.
ya çok tatlı.
O kadar güzel pazarlıyorum bence. Kilimler, şeyler. Ben bunu kapımın önüne koymam. Ben bunu <laughs> yatağımın üstüne koyarım. O kadar yumuşak. Bunu da üstüme örterim. <laughs> Şeyden. <laughs> Orası boş mu? Ne var orada? Ha bak bak, kantin malzemelerini görünce <laughs> direkt diyor ki boş. <laughs> Direkt dönüyor, geri dönüyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi ev yolundayız. Şeyden çıktık. Garaj günlerinden çıktık. Ürünleri inceledik, fiyatlara baktık. Ee, üzülerek söylemek istiyorum ama buraya çok büyük beklentilerle gelecek olanlarınız varsa gelmesin. Çünkü şöyle e, ürünler defolu, ezilmiş vesaire ürünlere indirim yapmışlar. Ki zaten bir mağaza bu tarz ürünleri normal fiyattan satamaz. Ee, ürünlerin çoğu e, aynı fiyatında kalmış. İndirimde olanlar da bu tarz defolu olduğun ürünlerde. Ha, böyle gezmek istiyorum, gezmeyi seviyorum derseniz buyurun gelin ama onun dışında uygun bir ürün bulacağınızı zannetmiyorum. Ay daha demin çok karanlığa kaldı. Elektrik direği buldum bir tane. Evet arkadaşlar, buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.